diyor. Ya helal oy nedir arkadaş ya? Ya hala akıllanmadım. Hala, hala öğrenemedim ya. Nedir hakikaten Enver? Helal oy nedir ya? Yani helal haram oy nedir ya?
Bilmiyorum, ben hiç helal, ben hiç helal oy kullanmadım ama benim anladığım e, biz sosyalistlerin oyları haram oy. E, o zaman bu mantıkla haram oy helal oydan daha makbul oluyor. Ben öyle anladım yani.
Ya hala hala oy moy demesi de ayrıca bir, bir tuhaf. Ya anayasa kalmamış, rafa kalkmış, hukuk yok. Yani hiçbir şey yok. Orman kanununun geçerli olduğu bir düzende oy nedir ya? Yani böyle. Şimdi öbür şeyi kaçırmayalım. Meral Hanım'ın hakikaten şeyi buydu, görevi. Muhalefeti dizayn etme. Etti mi? Etti. Fakat tabii Ekrem İmamoğlu faktörünü hesap edemedi. Ee, Ekrem Bey artık ondan daha büyük bir oyuncu. Manevra kabiliyetinin ondan çok çok yüksek olduğu ortaya çıktı. İngiliz Büyükelçisiyle yemekler, Koç ailesiyle biliyorsun yine gitti. E, fotoğraf e, verdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayağını kaydırdı. Şimdi Özgür Özel falan dönüyor ama yani bu değil biliyorsun. Özgür Özel geçici bir figür. Eninde sonunda o koltuğa, yani düzen buysa Ekrem İmamoğlu'nun oturması e, lazım. Ama e, şey olmadığı için son seçimde bir e, başka tablo ortaya çıktığı için biraz durumu idare edecekler. Bekleyecekler günün kendilerine doğması için. Tabii o zamana kadar bir ülke ayakta kalırsa. Yani böyle bir riski var sadece. Ee, böyle dediğim gibi zaptiye memuru yapacaktı. Zabıta memuru yapacaktı Kemal Bey'in yanına. Şimdi e, o, o memurlar e, çok dişli çıktı. Onun da ayağını kaydırıyorlar. E, ben, bence bir an önce e, şeye katılması lazım. E, Cumhur İttifakı'na. Ama orada M H P var. Yani nasıl bir e, yol biçecek kendine, nasıl bir rol biçecek bilemiyor.
Ama, ama şey demişti, Devlet Bey şey demişti, hatırlasana, e, yuvanıza dönün demişti. E, belki e, yuvanıza e, dön derken yuvana dön, hanım hanımcık otur, acaba evine dön anlamında mı söyledi yoksa M H P'ye dön, onu anlamadım.
O, o orada da riskler var Enver. Çünkü M H P metastas yapmış hali sadece Meral Akşener değil ki. İki tane daha var geride. Ee, Zafer Partisi var. Bir tane Sinan Oğan var. Geçen gün biliyorsun atkısı sebebiyle tekrar gündem oldu. yirmi altı bin küsür Türk lirası imiş. Taktığı atkı sadece. Sen hiç yirmi altı bin liralık atkı gördün mü ya Enver?
Gör, görmedim, duymadım. Böyle bir atkının aramızda yaşam sürdüğünü de tahmin etmiyordum. Saygı duydum atkıya. Yani e,
Ya kırk bin liralık çanta görmüş. Ha kırk bin dolarlık çanta gördük tabii bu arada. Ya olabilir yirmi altı bin liralık.
hanımefendinin çanta değil mi o?
Ha, ol, olabilir. Ama bu arada sen e, bu şeyle başladın ya, asgari ücretle.
Hı.
E, ben bir emekliyim biliyorsun. E, bu son dört yıl, dört yıl önce asgari ücretten yüz lira iki yüz lira daha fazla maaş alıyordum Enver.
Şu anda var ya, yani benim maaşıma yüzde yüz zam yapsalar asgari ücrete yetişemiyorum. Yani asgari ücret ayrı, bir ölçüyse eğer, yani bir ölçüyse eğer, yani gazetecilikten emekli olmuş bir arkadaşımız olarak, söyleyeyim istersen rakamı.
Söyle.
Bana verdikleri rakam. sekiz bin dokuz yüz otuz yedi lira. iki liraya alay ettin ya.
Hı.
sekiz bin dokuz yüz otuz yedi lira. Yani bu, bu da bu, bu da kısmen yani ortalama bir emekli maaşı.
Senin maaşın.
Bunun altında olan yedi bin beş yüz lira alıp aslında yedi bin beş yüz lira almayan. Ya bir de böyle durumlar oldu biliyorsun değil mi Enver? Yani yedi bin beş yüz lira alıyor ama aslında yedi bin beş yüz lira almıyor. Yani ne yapacak da bunu hakikaten bir emekli maaşı haline getirecek? Silecekler. Yani bu asgari ücret de yani on yedi bin lira. Biliyorsun bir, bir numara daha yaptılar. Bu enflasyonist ortamda yılda iki kere yapmaya başladılar. O da şey, fiili bir durumdu. Yani yasal olarak bu mümkün değil. Ama yaptık oldu. Şimdi onu kaldırıyorlar. Yani bir dahaki yıl Ocak ayında tekrar bunu konuşacağız. Düşünsene yani enflasyonun yüzde yüz, yüzde iki yüz falan nerede olduğu bellinin belli olmadığı bir ortamda.
Şimdi ben düşün.
Bence bence işverenleri de böyle ikna ettiler. Yani iki ay zorlanırsınız, üçüncü ayda ortalıkta bir para kalmaz zaten diye ikna ettiler anladığım kadarıyla.
Sen, sen şimdi şey dedin ya, ülkede bir cumhuriyet kalırsa, yani bir ülke kalırsa Ekrem Bey e, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına gelir. Ben de eğer bir ülke kalırsa, ben de emekli olursam bu parayı yedi sene sonra alacağım. Yani bir de böyle durumlar var. elli iki yaşındayım. E, gazetecilikten dolayı bir sene bize avantaj sağlayacaklarmış. elli ikiye yedi koyduğun zaman elli dokuz, bir sene erken olmuş olacağım. Onu da becerebilirsem, e, eğer altmış beş ısrarı olmazsa. Neyse yani ben e, emekli maaşı alarak ölmeyeceğim. E, muhtemelen maaşsız ömrümü tamamlayacağım. Ülkesiz, maaşsız öyle yaşayacağız. Bu ne demek? Bu şu demek. Türkiye'de e, insanlara arkadaşlar sürünün ama sürünmek istemiyorsanız mümkünse bir an önce ölün diyorlar. E, ben öyle bakıyorum meseleye.
Şimdi Enver seçimden sonra bu fırtına katlanarak devam edecek. Yani Türkiye çok kötü bir yere doğru gidiyor, onu söyleyeyim. Bu A K P'nin iktidar olduktan bu yana bu lay lay lom giden hayatın bir faturası olacağı çok belliydi. Yani o, o fatura olması kaçınılmaz. Ama bu faturayı sadece yoksullara <clears throat> ödetmeye karar verdiler. Ee, yani durum bu. Dün e, sevgili Maliye Bakanımız